Bugüne kadar gerçekleştirdiğimiz düzenlemeler kapsamında kamu, çalış, kamu çalışanlarımızın ve emeklilerimizin mali ve sosyal haklarını iyileştirmeler yaparak refah seviyelerinde artış sağlanmasını da gerçekleştirmiş olduk. AK Parti grubumuzda imza sahibi milletvekilimiz Nilgün Hanım ve diğer arkadaşlarımızla beraber uzun zamandır yaptığımız çalışmaları ilgili bakanlıklarımız ve kamu kuruluşlarıyla istişarelerin neticesinde son şeklini verdik ve Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından müjdesi verilen en düşük memur aylığının yirmi iki bin liraya çıkarılmasına ilişkin düzenlemeyi de içeren kanun teklifimizi Meclis Başkanlığımıza sunmuş bulunuyoruz. Teklifimiz on beş madde, geçici iki madde olmak üzere toplam on yedi maddeden oluşmaktadır. Değerli basın mensupları, teklifimiz ile tüm kamu görevlilerinin aylık ve ücretlerinde bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihiyle otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihleri arasındaki dönem için enflasyon farkı dahil yapılması öngörülen artışa ilave olmak üzere seyyanen net sekiz bin yetmiş yedi T L'lik bir artışı öngörüyoruz. Burada en düşük memur maaşı yirmi iki Aralık iki bin yirmi iki tarihi itibariyle dokuz bin yüz beş T L iken iki bin yirmi üç Ocak tarihinde on bir bin sekiz yüz kırk sekiz T L'ye, artış oranıyla beraber iki bin yirmi üç Temmuz'unda yirmi iki bin on yedi T L'ye çıkartılacaktır. Temmuz artış oranı bu şekliyle beraber toplam yüzde seksen altıyı bulmaktadır. iki bin yirmi üç yılı kümülatif artış oranı ise bakıldığında toplamda yüzde yüz kırk iki gibi bir artışı sağlamış olacağız. Ortalama memur maaşı Aralık iki bin yirmi iki tarihinde on bin dokuz yüz otuz iki T L iken Ocak iki bin yirmi üç tarihinde on dört bin dört yüz on yedi T L, şimdi ise iki bin yirmi üç Temmuz'unda yirmi beş bin on beş T L'ye çıkartılacaktır. Teklifimiz hayırlı uğurlu olsun inşallah.